Merhaba sevgili Instagram ailem, dostlarım. Şimdi sizinle çalışmış olduğum kanaviçe takımının son parçasını bitirmeden önce köşe çalışmasını göstermek istedim. Geçen postlarımda bunu görsel bir fotoğraf olarak paylaşmıştım ama herhalde anlaşılmayan şeyler oldu ya da yeni yapma aşımında, öğrenme aşımında olan arkadaşlar için paylaşayım. Ben zaten köşe çalışmasında köşe ölçülerini, mesela ben bu 60'a 60 bir parça istedim müşterim. 4 santim köşesini, 4 santimde içe kıvırma payı artı 8. Bir de köşe olarak dibe, yani içte kalacak 1,5-2 santim olarak zaten bunu ayarlıyorum. Geniş olarak tam ölçü yapmıyorum. Çünkü köşe çalışmasında zor oluyor. Şu an ben size köşe ölçüleri, kenar ölçüleri haricinde köşe çalışımını göstereceğim. Sadece köşeleri elde dönüyorum. Elde dikiyorum pardon. Ben zaten burada işaretlemiş, çizmiş olduğum yerden, bu içe kıvrılacak olan yerden tam kanaviçe dikiminin yapımının dibinden köşeye kadar şu an dikimini yapıyorum. Tam köşeye geldiğinizde durup, tabii ki buradaki şu payı güzel ayarlamanız lazım ki köşenin güzel oturması. Yine aynı çizgiden, yine kanaviçenin bitiminden, yani isterseniz iğneleyebilirsiniz, size nasıl kolay geliyorsa. Köşeye dönmeden, köşeye gelmeden buraya kadar dikimini yapacağım ben. Şu an tam köşesinde olduğum için bırakıyorum. İğnemi kaldırıyorum. Öteki kenarın köşesini tutturuyorum ve çeviriyorum. Ay, iğnelere takıldık. Yine aynı şekilde bu çizgimden, zaten bu çizgiyi düzgün tuttuğunuz zaman alttaki çizgi otomatikman düzgün gelir. Bakın ve önden hiçbir şekilde dikiş izi de belli olmuyor. Sonrasında ise bu gördüğünüz gibi köşe otomatikman kendiliğinden oluşuyor. Bunu belli bir ölçüde kesiyorum. Zaten bakın köşe dip çizgisi var.
Bakın. Köşe kendiliğinden otomatikman oluşuyor. Tabi daha düzgün bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Burayı ayarlamanız gerekiyor. Otomatikman burayı da elde tutturuyorum ve köşem çalışılmış oluyor. Bir arkadaşlardan gelen birkaç soru üzerine bu videoda paylaşımı yapmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur sizler için. Hayırlı günler diliyorum.